Merhabalar güzel insanlar. Gerçekten dakikalardır bu video ile ilgili ne söyleyeceğimi düşünüyorum ve aklıma inanın hiçbir şey gelmiyor. Biliyorsunuz ki butik pastacılık inanılmaz derecede ileriye doğru gitti ve farklı farklı teknikler ortaya çıktı. Bunlardan benim de en çok sevdiklerimden bir tanesi doku teknikleri. Efendim bu videomuzda çatlatma yapacağız ama nasıl bir çatlatma yapacağız? Bilinenin aksine böyle bronz rengi güzel bir çatlatma yapacağız. Çok küçük değişik bir tekniği var. Bununla pastalarınızı kaplayabilirsiniz, alt tabanlar yapabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi, isterseniz figürlerinize kıyafet dahi yapabilirsiniz efendim. Ben malzemelerimi hazırladım. İsterseniz başlayalım. Efendim burada mavi güzel bir şeker hamurum var. Ellerime bakmayın, gıda boyası ama kesin siz yorumlarda yine e, güzel yorumlar yapacaksınızdır bundan. Çıkmıyor gıda boyası. Siz de eğer pastacıysanız zaten bunu biliyor olmanız lazımdı. Birkaç gün içerisinde çıkacağını ümit ediyorum. Şimdi şöyle mavi güzel bir e, jel e, gıda boyasıyla renklendirdiğim hamurum var. Bunun e, bu rengi elde etmek isterseniz Navy Blue, tamam, denizci mavisi diye geçiyor. Jel boya, özellikle yabancı menşeli boyalardan alırsanız bu rengi elde edebilirsiniz. Şimdi biz çatlatma yaparken, şimdi normalde ben daha değişik şekilde çatlatma yapıyorum ama bu bronz yapacağız. Altın da yapabilirsiniz, gümüş de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sadece yağ bazlı bir boya diyelim. Gümüş, altın ve bronz. Ama mavinin üstüne bronz yakışacağını düşündüğümden dolayı e, bronz yapacağım. Şimdi ne yapacağız? Pürmüzüm var ve bunu açıyorum. Aman dikkat edin. Ve hepsini yakıyoruz şimdi. Kahverengi olacak. Şimdi görüyorsunuz böyle kahverengi olacak. Eğer ki böyle kahverengi olmazsa oralara çatlamıyor. O yüzden her tarafını kahverengi böyle yansın yani. Beyaz da olsa olur. Siyah, kırmızı, ne renk yani. E, yapmak isterseniz hamurunuzu o renkte. Bembeyazda da, beyaz üstüne altında yapabilirsiniz. Gümüş de yapabilirsiniz. Düğün pastaları ise özellikle bu. E, böyle kahverengi yakacağız yani. Bu şekeri yakacağız. O kokusu gelecek bize. Biraz soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra da üzerine diğer malzemelerimizi süreceğiz. Şimdi birazcık oda sıcaklığına geldikten sonra üzerine yenilebilir glaze sprey, çikolata, özellikle çikolatalarda kullanabilirsiniz veya sıvı glaze de kullanabilirsiniz. Ya sprey olarak ya sıvı olarak. İkisi de hiç fark etmez. Alıyorum. Üzerine tamamen şöyle sıkıyorum.
Ve kurumasını bekliyorum. Bir iki üç dakikada kuruyor. Glazemiz de kuruduktan sonra burada yağ bazlı yenilebilir bronzum var ama altın, gümüş, istediğiniz boyayı kullanabilirsiniz. Buraya saf alkolümü aldım. Bunu açıyorum. Suyla da açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama yağ bazlı olduğu için rahatça çözünebileceği bir şekilde açmamız gerekiyor. Limon suyu olabilir, çeşitli ekstraktlar, aromalar olabilir. Hiç fark etmez. İlla hani alkol açmak zorunluluğunuz yok. Aldım ve bunu tamamen şimdi bronza boyuyorum. Çok güzel bronzumuzu sürdük. Şimdi bunun da kuruması için bir dört beş dakika kadar buna zaman veriyoruz. Birazcık kurusun yavrucuğum. Mis gibi kurudu. Şimdi rahat açabileyim diye ki bu silpatların üstünde çok rahatlıkla açabilirsiniz ama şöyle bakın zaten çatlamaya başlıyor. Birazcık altına rahat açabilmek için mısır nişastası koyuyorum. Bakın çatlamaya başladı bile, gördünüz mü? Şimdi merdanemle şöyle bak bak şu güzelliğe bakar mısınız? Harikulade değil mi? Bastırarak bir öne bir ileri itiyorum ve çatlatıyorum. Böylelikle bu doku tekniğiyle pastalarınızı çok güzel bir şekilde çatlatıp kaplayabilirsiniz. Yeni, modern Avrupa'yı pastalar yapabilirsiniz. Bakın üstünden birkaç kere geçiyorum. Ama şuna dikkat edin. Hamurunuzu çok ince, ilk, ilk başta çok ince açmayın. Çünkü bakın sıcak pürmüzle sıcak verdik. Ondan sonra da tekrardan bakın merdanemle açıyorum. O yüzden de bir tık kalın, yani yarım parmak kadar açarsanız iyicene incelecektir. Bakın şu kadar inceldi. Bakın gördünüz mü? İyicene inceliyor. Ellerimizde tabii boya boya oldu. Biz pastacıların hayattaki <laughs> kaderi bu. Boyayla dolaşıyoruz. <laughs> Ne yapalım, ne yapalım kader. Harikulade oldu. Bunu isterseniz böyle e, dikdörtgen şeklinde açıp pastanızın etrafına, sonra da üstüne, isterseniz de direkt koyup kaplayabilirsiniz efendim. Mis gibi güzel bir doku elde etmiş bulunuyoruz. Mavinin üstüne de bronz gerçekten çok yakıştı. Efendim şimdiden ellerinize kollarınıza sağlık. Afiyet bal şeker olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bay bay.